Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir video içeriğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçenki BS videomu çok izlediniz. Gerçekten herkes çok sevdi. Hani ben kötü yorum kesin gelmiştir diye düşünüyorum. Ama gelmemiş. Bunun için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın. Biraz size haritayı göstereceğim. Öncelikle bu tarz haritalarda zıplayabilen bir karakter lazım bize. Zıplamak deyince aklınıza ilk kim geliyor? Mico gelir değil mi? Başka bir karakter gelebilir mi ona bakalım. Zıplayabilen. Belki Dynamike olabilir. Aksesuarıyla. Zıplamak deyince akla benim yani gelebilecek büyük ihtimal Mico'dur diye düşünüyorum. Yani Mico'nuz yoksa Lily, gerçi Lily duvarlar Lily oluyor mu bilmiyorum tam da Crow mesela ultiyi kasıp bir şey yapabilirsiniz. Ama en iyi dediğim gibi şeyle oluyor. Benim bildiğim başka karakter bilmiyorum ben. Böyle yapabilen. İşte arkadaşlar böyle bakın haritayı göstereceğim size, sıcak bölgede kapıştıracağım. Bakın şurada bir bölme var. O bölmeyi ilk kim ele geçirirse ben de şuradaki kenardaki özel bölgemden, özel bölmemden izleyeceğim. Özel bölge diyorum ya. Yalnız bir dakika. Oraya yok, tamam. İyi. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada kaybedersem video sonunda belki yine bir ceza belirleyebilirim. Ya da siz bir ceza belirlersiniz, ben onu yaparım ama basit bir şey verin bak. Aşırı zor bir şey vermeyin. Bu arada yanıma Juju geldi. Karşıya Byron geldi. Abo, abo, dur, dur, dur. Oha, Juju işinden geçti. Oğlum bu kadar proysa Juju. Ben yerime geçiyorum. Bakın burada böyle kendi yerimi yaptım ben. Evet, Juju dolduruyor şu anda. Evet, Byron Reis daha hala ortalıkta görünmüyor. Evet, Byron geldi. Bence Juju alır ama. Juju daha güçlü çünkü de. Juju nereye ulti atıyorsun ya? Kel Juju ya. Burada kendime can doldurma yeri de yaptım. Burada böyle zıp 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 oynayabiliyorum. Canım sıkılmasın diye böyle zıplama alanı yaptım kendime. Ara sıra oyuna dahil de olacağım bu arada. Bak hop atladım. Oha, Juju Byron'u kesti. Ya var ya, bu Byron'un tam bir keleken. Hem yanlarına ışınlanıyor bak böyle Byron'u kendim böyle hop geldim. Gittim. Ya Juju doldur şunu ya. Byron'u keseceğim diye uğraşıyor eşek. Öleceksin kız, öleceksin. Öleceksin kız. Bakayım Byron da dolduramamış bile. Bizim Juju, oho, bizim Juju doldurdu. Yalnız arkadaşlar bu biraz sürecek galiba. Bir dakika, ben mikrofonu şurada tutuyorum genelde, evet. Evet, bizim Juju içinden geçti ama öldü. Lan daha 37'yiz. Neyse ben de oyuna birazcık karışacağım. Ama kaçtı Byron ya. Bu ne? Hoppa, Byron'a koydum. <laughs> Nani nani. <laughs> Byron'u sinir edeceğim. Arkadaşlar bu hile değil, bu gıcıklık. Ne yapayım, canım sıkıldı 2 saattir. Oyna oyna oyna, canım sıkıldı.
Yalnız bir şey diyeyim mi? O ultiyi bana çakarsa ben ayva yedim. Lan Juju öldü. Döverim ben bu Juju'yu. Döveceğim ya, yemin ederim. Sinir ediyor adam. Oğlum bu yazık gariban şeyde kaldı orada. Oğlum ne kaçıyor? Bu Juju'nun neydi artık o oyuncak bez bebek. Niye bu kadar kelek? Oğlum millet ortalıkta yok. Oğlum onu keseceğim. <laughs> Döveceğim şimdi seni. Allah'ım yarabbim, yarım saattir oynuyoruz oyunu ya. Yarım saatten önce fullledi şunu. Daha yarısındayız. Oho, yapacak da edecek de oho. Akşam olur ya. Bitsin artık maç. Allah canım sıkıldı. Oğlum bu maç çok sıkıcı ya. Hiç böyle kapışma mapışma da yok. Arkadaşlar bu arada bence hani şu anda iyi gidiyor. Juju çok iyi gidiyor hem de. Ama aha bak yendik. Maçı yendi Juju. Kesin yendi yani. Bakayım yen. Çıkma bak döverim. Evet yen demiştim. Evet arkadaşlar ilk maçı ben aldım. 1-0. Şu anda botlara çakıyoruz. Şimdi ama arkadaşlar ben birazcık işi birazcık alevlendirmek istiyorum. Şeyleri bunları açacağım. Süper dolum olsun. Hızlı savaşçılar tamam olsun. Sonsuz güç olsun hadi. Neyse sonsuz güç olmasın. Toksik arena yok. Yıkım bulutu. Bu da kötü bir şey diye biliyorum. Hiper düşüş yok. Seri atış olsun hadi. Taze kan. O ne bilmiyorum. Ne işe yarıyor bakayım. Savaşlar yok edildikleri anda canlanır. Oha manyak bir şey. İyileştirme. Hadi bu da olsun. Hiper düşüş yok. Bu meteor gibi bir şey diye hatırlıyorum. Toksik arena. Yıkım bulutu. Sonsuz güç. Hadi sonsuz güç olsun. Evet arkadaşlar şu anda bakalım yenebilecekler mi? Yani şu anda işler epey zor çünkü bir ton şey koydum oraya yani. Boss mos açmadım çünkü boss sıkıntı olabilir. Evet şu anda biz burada doğduk. Bana Jackie geldi karşıya, Willow geldi. Evet. Ah ama Allah be. Acıdı. Aa! Ölüyorum. Hem gerçek hayatta ölüyorum hem şu anda. Ah. Ah kolum. Arkadaşlar kolumu <laughs> makaraya taktırdım. Abo Willow çok sıkıntı yalnız benim için. Buraya sıkabilir. İnşallah sıkmaz valla. Ben şuradan canımı doldururum da gelemez buraya. Abo ah canım acıdı. Şu anki maç biraz alevli de beni şu anda <laughs> anlatamıyorum. Aa, emoji basacağım. Evet. Jackie Reis'i alkışlıyorum. Çok güçlüsün Jackie. Oha yük düştü bak. O yük hangisiydi ki? Bak dur şuraya sprey basabilir miyim ben? Uno sprey bastım.
Oha, bizimki öldü. Gene ben araklayacağım. İkisine de vermem ben. Aldım ikisini yüklerini de. Allah kaç. Kaç. İki sene de yük vermem ben. Bizim Jacky alsın yükleri de. Aha aldı. Şu an bizim Jacky biraz daha zor olur da Jacky 2 de bir mermi sıkıp durma. Öleceğim bak. Jacky kaç. Öleceksin ha. Yendik ki. Yendik ki zaten. Evet arkadaşlar, şu anda maç epey heyecanlı gidiyor. Willow da çok iyi. Jacky de çok iyi vallahi. Jacky baba. Jacky de iyiymiş bak. Yani şu an 2-0 yeniyorum. Çok güçlüyüz. Evet. Şurada yukarıda örümcek var. Ben ondan korkuyorum da. Bakayım başka ne açabilirim? Güç maçı açmayacağım. Evet, ben onu sevmem. Enerji zaten açmışım. Eğim ne oldu bilmiyorum. Hızlı savaşçılar. Toksik arana ne ki? Merak ettim ama. Yıkım lotu bu kesin benim duvarları falan bir şeyler yapar. Tamam. Tamam. Bu ekiple yine devam edeceğim de. Ben bir botu açıp kapatsam mı? Aa bak dur. Aha bot halim oyunda. Bu alim değil mi? Bakayım bir. Evet. Bu bot halim bu. Bot alimi bot diye <laughs> karşıya çağırayım mı? <laughs> Çok komik olur. Çünkü bot halim bot yani. Bot bottur yani. Alim biraz bot bir insan. Bakayım. Bana RT vs R. Oğlum. Nasıl iş oğlum bu? RT RT ile kapışacak bakalım. Kesin bu arada bunların hepsi şeye geliyor bu arada. Bak ha. Biri buraya geldi, diğeri oraya geldi. Hop, ben buraya atladım. Ben yerime atladım. Oğlum RT vs RT ne alaka? Çok mantıklı. Evet, mega kutu arkadaşlar, bu emojileri kullanın ki Supercell kutuları geri getirsin. Kutular geldi farkındayım ama bunlar kalıcı olmayabilir. Kalıcı kutular değil bence bunlar. İfa moceli ifade iste sadü hey. Oğlum yükü düştü. Hayır, bizim artıya ben bunu vermem. Hı, öl. İkinizin yükü de benim. Şu enerji içeceğini de araklayacağım ben buradan. Yük hile yok. Ben enerji içeceğini de çaldım. <laughs> Çok şerefsizim ya. Ya. Herkes sıfır yükle kapayacak. Oğlum benim bot çok kötü gidiyor lan. Oğlum benim bot çok kötü gidiyor hakikaten. Benim botun nesi var lan? Ama bot ölme. Bot ölme bak. Allah dur yanlışlıkla oraya oyun alanına atladım. Arkadaşlar ara sıra hile yapıyorum da. Ah bak bizim bot yine öldürdü onu da çok dolduramaz ki bu. Bizim bot biraz kelek. Ben buradan böyle zıp zıp oynuyorum vallahi arkadaşlar. Şuradan bir tane de bu emojiden koyayım. Burada bu bakar arkadaşlar mücadeleden kazandım. Oğlum nereye gitti o? Oğlum boyamadı bu. Belli mi olmadı acaba?
Bu ha bak bu belli oluyor. Ve kim kazandı? Bizim eleman kazanmış. Vallahi ben ne olduğunu anlamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bakalım başka bir oyunda kapıştıracağım ben bunu. Farklı bir haritamda kapıştırmak istiyorum. Büyük kaçış haritam var benim. Bunu bir deneyelim bakalım. Ben birkaç botu kapatacağım. Dur. Bu arada arkadaşlar ben pardon bütün botları açacağım. Hadi bakalım botlarla oynayalım bu oyunu. Dur yanlışlıkla onu açacağım lan alt üstü. Heh, tamam. Bu oyunu botlarla oynayacağım. Aa, bayağı şey çıktı ama. Onlar biraz haritayı bozabilir. Bakayım ben ne çıktı? Polis. İşte polis. En sevdiğim polis. Arkadaşlar bakın burada bir sürü yük var. Ben size mevzuyu birazdan anlatırım. Şu yükleri bir alalım önce. Bu yükleri almamız lazım. Bu arada Miko biraz kötü oldu bu harita için. Arkadaşlar amaç hırsızları öldürmek. Yani bizim amacımız polis olarak. Bu arada polis olmamız şaka. Polislerin aşırı fazla yükü oluyor arkadaşlar ve oğlum herkes birbirini kesiyor. Bu hırsızlar mı bunlar? Bir dakika ben şu yükleri bir alalım. Müdahale edeceğim oraya ben. Oğlum al şu yükü gari hadi ya. Millet birbirini yedi. Oğlum bir biz kaldık lan. Atla şuraya. Ulan bak siz kesin hırsızlarsınız ha. Ben sizi yedim eminim lan. Oha öldüm. Neyse çıktım. Bu oyun bu kötüydü. Bu iyi değildi. Hadi arkadaşlar biraz şunlardan kasmak istiyorum. Ben birazcık onlardan kasacağım hani ama yine videomuzun konusu yine aynı. Ben şimdi Meg alacağım. Meg severim Meg'imi. Meg babadır. Aa bak burada ben yeni etkinlikleri açmamışım. Ben de diyorum neyi unuttum. Girdik oyuna, hadi bakalım arkadaşlar. BS'yi seviyorsanız alttan bir like atın, abone olun. Bir de lan savaş topu girmişim. En oynayamadığım oyun. Bir de Meg aldım ya. Meg'in kupası düşük, yüksek. Oha gizemli 3 tane gizemli herif geldi. Çatır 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 çatır. Aa dondum. Lan niye dondum ben? Ha Dino aksattı herhalde. Fight doma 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 fight doma hajata alı bifu difuzi need up stu adisa fight doma doma fight doma hajata bifu difuzi need up stu adisa. Hyper şarjım doldu, birazdan atabilirim kafalarına. Ama şu anlık pek ihtiyacım yok gibi. Şunu şuradan arakladım, koydum şuraya attım. Pat. Robota dön. Çatı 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 çatı. Attık. Atacağım ben o golü yalnız. Atacağım. Hı. Oğlum dur ben dondum, o da dondu. Çat. Allah dur robottan düştük. Beyler hadi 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 aslanım hadi. Hadi koçum hadi. Hadi koçum hadi. Hadi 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 hadi. At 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 at. Dalga geçme at. Oh vallahi heyecanlandım. Savaş topunu arkadaşlar ben sevmiyorum. Niye bilmiyorum. Benim huyum böyle. Ben savaş topu sevmem. Yani çok sevdiğim bir oyun modu değildir benim savaş topu. Oradan şöyle vursam. Abo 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 hype hype basmışlar. Yalnız yedik biz golü kesin. Biz golü yedik. Tutun lan birini bir şey yapsın. Kompeon. Nasıl bir hıyar ismi?
Dur bir dakika, voltaj makinesi. Artık hiper şarja basacağım, affetmeyeceğim ya. Vallahi ha. Affedince. Hayır yemeyin. Oğlum o kadar hiper şarja bastım ben. Bana niye atıyorsun oğlum? Hadi ben daha öndeyim tamam da. Ben heriflere gol atamam ki. Dur bak şuradan. Belki sektirerek bir şey yapabilirim. Attım şöyle. Nerede o top? Nerede top? Topu getir topu. Topu getir. Of of. Ben burada herifleri lime lime edeyim. Bizim top geriden geriden gelsin. Oldu. Şey bir daha şöyle bas, biz bu eli kaybettik bu arada. Şansımız yok. O Darryl oradan geçirebilir mi? Geçirir bence de. Bizim bir adam AFK ya. AFK'ları hiç sevmem. Niye? Çünkü çok uyuz oluyorlar. Pat diye koydum şuna. Hadi kurtardık mı? Evet kurtardık oradan topu da. Benim canım az. Önümüzü açtık beyler hadi. Ultim var da kanka bana atma bak. Bana atma döverim. Hiç şansım yok bu arada şu anda. Heh, belki önümüzü açarız. Hay ulti. Attım. 230 Thanos. Evet. Thanos baba. Gol attı Thanos. Hem de 230 Thanos. Arkadaşlar ben Thanos'u çok severim o yüzden adımı 230 Thanos yaptım. Geçen videoda demiştim yani adımı ne yapayım diye. Adımı 230 Thanos yaptım. Sebebi de Thanos'u çok sevmem. Farkındaysanız belki Thanos'tan nefret edenleriniz şu anda sinir oldular. Arkadaşlar yani çoğunluk Thanos'u sevmiyor ama ben seviyorum Thanos. Thanos benim Squid Game'deki en sevdiğim oyuncu. Bütün sezonlarda. Son sezonda da Thanos var da o başka bir şey. Yani onu ben saymam. Ben Thanos bakın 3 sezonda da 2. sezonda Thanos'u en sevdiğim. Bir de ki karakterlerin hiçbirini sevmiyorum. Yani 1'de 456 çok çirkin. Tipsiz. 3'te 456 gülmüyor. Ondan çok sinir oluyorum. Bu arada 3. sezonda ya da 2. sezonda en sevdiğim ikinci karakter. Oğlum gene savaş topu girdik. Bakın tuttum savaş topu girdim yine. 2'de ikinci en sevdiğim karakter. 1'de de en sevdiğim pardon bir yok. Bir de ben çok izlemedim ben birinci sezonu. Kim nasıl bilmiyorum. Dur bana can bastı o. Ama ben oğlum hipnoz etmiş beni. Kelek Willow. Bu Willow çok kelek ya. Dur ama dur bana attı topu olmaz. Voltaj makinesi. Bende voltaj makinesi var kardeş. Sizi böyle parça pinçik lime lime ederim ben kardeş. Sen kimsin? Kenji misin sen? Kenji de. Ultiyi çok pis bastı şu anda bize. Oğlum ben oynamak istemiyorum ya. Vallahi savaş topu sevmiyorum ben. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.